Herkese merhaba arkadaşlar, tekrardan kanala hoş geldiniz. Biliyorsunuz yeni yama geldi, 4.5 yaması geldi, işte ebedi yaması, yeni kartlar falan filan. Yeni kartların gelmesiyle, özellikle bir tane kartın gelmesiyle benim çok sevdiğim şampiyonlardan birisini tekrar oynamaya ben bahane buldum. Onu da hemen göstereyim, geçeyim hemen desteği. Nereden geçeceğim? Şuradan geçeceğim. Ornn destesi arkadaşlar. Biliyorsunuz ben Ornn oynamayı çok seviyorum. Daha önce bunu söylemiştim. Ornn en sevdiğim şampiyonlardan birisi. LoL'de de öyleydi. Bu LoR'da da bu şekilde. Ekipman olayını ben çok seviyorum. Ama tabii çok da böyle iyi iş yapabilen bir şampiyon değil. Yani metada kendisine çoğu zaman yer bulamıyor. Bunun da farkındayım. Ben bir tane Jax Ornn destesi yapmıştım kanala ilk başladığım zamanlarda. Bir tane daha yapmak istiyordum. Ama böyle Jax Ornn zaten çok mükemmel bir deste değil. Aynı desteği zaten daha önce çekmişim falan. Tekrar böyle aynı şey yapmak istememiştim ama yeni birkaç tane kartın gelmesiyle bu desteği çekmeye bahane bulmuş oldum. Destemiz arkadaşlar Ornn Samira destesi. Jax'i tamamen işin içinden çıkardık ve bunun yerine Samira'ya geçtik. Peki bunu niye yapıyoruz? Birkaç tane sebebi var. 1. Jax zaten çok da iyi bir kart değildi maalesef yani. Çünkü bu desteği oynadığımızda Jax zaten çoğu zaman ölüyordu, hayatta kalamıyordu. Kaldığında da çok fazla bir iş yapamıyordu falan. Genelde Ornn'la oyunu bitiriyordunuz. Bir Ornn destesi oluyordu. Jax böyle size elinize ekipman verirdi, işinize yarıyordu falan gibi bir durum vardı. Ornn her türlü daha iyi bir karttı. Jax yerine Samira'yı aldık. Aynı manadar ikisi de. Samira daha çok iş yapabiliyor. Elimize gösteriş veriyor. Hasar vuruyor. Belki seviye atlarsa ki seviye atladığı oluyor, göreceksiniz. İşimize yaradığı oluyor. Bir bu. Samira Jax'ten daha iyi bence hala bir sürü nerf'e rağmen. İkincisi bu kart. Bu kart yeni bir kart biliyorsunuz. 6 mana 5'e 5. Yüzbaşı Indari. Noxus kartı. Çağırdığında doğaçlama yaparım yani çağırdığında bir silahla beraber geliyor. Yağma yaparsak da eğer diğer dost birimleri işlersin. Aslında Samira oynamamızın en büyük sebebi de bu. Çünkü Samira bizim elimize bir tane gösteriş verirse ve biz gösteriş oynayıp bunu oynarsak tüm board'u bufflıyor. Bunun kötü yanı, bunun için ekstra bir mana daha harcamak zorunda kalmanız yani. Bir mana gösteriş harcıyorsunuz, sonra bunu oynuyorsunuz. Yani 7 mana harcamış oluyorsunuz. Değer mi değmez mi tartışılır. Ve bir de işte 7 mananız olması gerekiyor. Diyelim 6. turdasınız. Bunu oynamak istiyorsunuz. Board'unuz çok iyi. Ama gösteriş oynayacak bir mananız yok. Bu oluyor ara, ara sıra. Ve bu elinizde kalıyor falan. Bu kartı o yüzden 3 tane oynamıyorum bu arada. Yeni bir kart olmasına rağmen, sırf bunun yüzünden bu desteği yapıyor olmama rağmen bu karttan 3 tane oynamıyoruz. Çünkü elimizde kaldığı çok olacak. Ama iş yaptığında çok iş yapıyor bu arada, onu söyleyeyim. Hele board'da böyle ekipmanlı olsun olmasın, board'da 3-4 tane biriminiz varsa bunu koyunca acayip iş yapıyor eğer yağmasını tetikleyebilirsiniz. Diğer bir kart Koca Çekiç. Bu da Noxus'ta var biliyorsun. Normalde Jax destesi oynarken bunu alamıyorduk. Çünkü herhangi bir silah üstadı falan veya böyle bir şey olmadığı için. Bu Noxus'tan bunu oynuyoruz. Biliyorsunuz her zaman zaten Ornn aban birimleri çok seviyor. Çoğu zaman zaten böyle doğaçlama yapan birimlerden aban bulmaya çalışıyoruz ki Ornn daha iyi vursun. Çünkü Ornn normal seviye atlamadan da rakibe hasar versin falan gibi bir amacımız var. O yüzden bu çok iş yapıyor. Bunu Samira'ya koyduğumuzda acayip iş yapıyor. Diğer herhangi bir birime koyduğumuzda acayip iş yapıyor. Bu genel olarak çok iyi. Başka ne var? Burada Mesedi GM var. Bunu normalde Jax'le oynayabiliyorduk. Tabi burada direkt Noxus olduğu için Noxus'la da oynayabiliyoruz. Destedeki tek kart çekme kartımız. Bu arkadaşlar yani öncekine göre daha çok iş yapıyor. Çünkü biliyorsunuz eskiden mesela Samira Rakip çekeri herkese verebiliyordu ama nerf yedi. Şu an sadece Samira'ya verebiliyor. O yüzden başka birime böyle rakip çeker verebilecek tek kartımız bu. Bu da çok işimize yarayacak. Oyunlarda da göreceksiniz. Bazen böyle bloklamasını istemediğimiz bir birimi kenara çekip direkt böyle bununla saldırabiliyoruz falan. Acayip işimize yarıyor. Bu deste oynadığım oyunlara göre söylüyorum. Aşırı iyi bir halde değil şu an. Ama yine de çok eğlenceli. Yani ben zaten Ornn'u her türlü seviyorum. Ornn'un zaten hiçbir zaman çok mükemmel olmadığını biliyorum. Yani klasik Ornn seviyesinde. Ne çok iyi, çok da berbat da değil. Ama böyle eğlenceli maçlar oynayabiliyorsunuz. Öyle bir seviyede. Ki birkaç tane çok daha eğlenceli maçımız var yani. Yalan yok. Evet, deste bu şekildeydi. Çok da uzatmayayım. Zaten çok fazla bilmediğimiz farklı bir şey yok. Yeni kartlardan birisi olan Indari var. Indari de yeni çıkan. Ha, bir de yeni kartlardan birisi bu. Çok özür dilerim. Pardon. Okey, tamam. Bu kartı unuttum. Bu kart arkadaşlar 3 mana, 3 mana 2-2. Silah üstadı yenilikçi demirci. Çağrıldığında doğaçlama yaparım. Silahla beraber geliyor. Her tur bir dost birimi ilk defa işlediğinde veya kuşattığında Nexus'unu bir iyileştirirsin. Bu mükemmel bir kart. Yani bu kendisi geldiğinde zaten bir tane iyileştiriyor. Bu bile yetiyor. Çünkü bu biliyorsunuz şu an Freljord'daki tek iyileştirme kartı bu arada. Hatta ben bir tane kontrol destesi oynamıştım Freljord'da, orada da söylemiştim. Şu an hiçbir Noxus şeyde Freljord'da iyileştirme kartı yok diye. Bu tek iyileştirme kartı bir kere çalıştığında bile bazen iş yapıyor. Birkaç kere daha çalışır zaten gayet işimize görüyor. Özellikle birkaç tane bu agro destesine karşı veya işte midrange destesine karşı eğer tempoda geri düşersek bu işimize yarayabiliyor. Böyle ama bunun dışında başka çok fazla yeni bir şey yok. Evet, deste bu şekildeydi. İsterseniz oyunlara geçelim. Bakalım bugün nasıl oyunlar oynayacağız. Ney? Bak bu garip bir deste ama bu şeyden korkuyorum şu an ben. Targon'dan korkuyorum. Ne yalan söyleyeyim. Sanki burası iyi gibi. 1, 2, 4 tamam. Çünkü Targon da şu an şey buff'ı aldı ya. Bu semavi buff'ları aldı ya birkaç tane. Onlar gerçekten güçlü yani. Okey tamam, 1, 2, 3, 4 gibi mükemmel bir curve'ümüz var. Sıkıntı olma sürece buradan ilerliyoruz. Hadi bakalım. 2 manaya şey kartı var bu Targon'un oynadığı. Neydi? Uçan yıldız mı? Kaçan yıldız mı? Öyle bir kart var ya. Bu iyi ya. Ben bunu oynayacağım.
Ocağı yakmalıyım.
Hem güzel buff'lı bu kart. Hem de bunu da buff'layacak. Çok iyi. Samira'dan daha çok iş yapacak gibi geldi şu an. Bilemedim.
Daha çok hava ve kömür.
Şunu bir yapalım. Bloklar gibi geliyor bunu. Ama belli de olmaz derken blok geldi. Bu deste niye oynuyor ya? Tam bir emin olamadım bak. Mesela Nora var. Yani Nora ve Diana erken oyunu muhtemelen idare etmek için sonrasında da şey yapıştıracak. Aurelion Sol'u yapıştıracak da bakalım nasıl olacak yani.
Ver bakayım.
En azından Freljord oynamıyor şu an. Çığ mı gibi bir şey atamaz buraya. Aynen. Onun rahatlığı var. Kesinlikle open attack diyoruz burada. Tüh. Bu ne? Ulan be.
Çekiç, Öz.
Bunu oynayacağım, buraya bloklarsa artı bir artı bir basarız. Ki bunu bloklayacağını sanmıyorum. Bir hasar aynen.
Parlıyorum.
Büyük misplay eğer bunu bloklarsa. Aynen. Okey. Bunu buff alması da güzel ya.
Karanlık.
Bu iyi birim. Çok böyle board wipe yapamayacağı için. Oğlum bu ne ya? Samira oynayacaktım şu an. Gerçekten tüm hevesimi kaçırdın yani.
Artık sözümü kesme kin.
Ornn öykülerine bayılıyorum ama.
Şu an elimizin iyi yanı koca çekici tutla oynayabiliyoruz. Çok iyi. Bayağı iyi. Bu güzel. Ya şimdi pas geçsem de pas geçecek diye çok korkuyorum ya. Ama şuna saldırması lazım. <clears throat> Tamam, şu an olabildiğince büyük oynayacağız arkadaşlar. İlk başta bir savaşçı aşçıyı oynayalım. Savaşçı aşçı her türlü güzel kart. Sen ver bana ilk saldırımı. Onar mı? Onar. Okey. Sonra sen bana bir tane Samira ver. Bunu keşke oynayabilseydik, güzeldi ama yapacak bir şey yok. Bunu bir sonraki tur oynayacağız. Çünkü şu an Samira'dan alacağımız şey. Okey. Kökünü kazı. Hiç sıkıntı yok. Şunu oynayalım.
Baş döndürüyorum.
Gerçek anlamda.
Gerçek anlamda.
Aynen öyle. Şu an buradan kaç hasar geliyor?
Daha çok hava ve kömür.
13 gayet iyi. Bir duruma göre ne oynayacağına bağlı şunu oynayabiliriz. Şimdi öncelikle rakibin Nexus'a bir hasar verelim. Tamam mı? Ki zaten Samira bize bir tane daha verecek diye. Şimdi şunu öldürmek istiyorum çünkü bu kart Alif'e şey sağlayabilir, bayağı değer sağlayabilir. Direkt koca çekici vermek yerine dümdüz buna artı bir artı bir bassam. Aynen, hem Samira da böyle yavaştan bir seviye atlama koşulu belki ilerler, güzel olur. Soda içiyoruz. Soda tam, tam, tam gaz devam. Burada suyum da var. Bir yandan suyum, bir yandan sodam. Sürekli bir şeyler içip böyle <laughs> kart oyunu oynuyorum. <laughs> Adam neyi düşünüyor? Şu an bunu korumaya mı uğraşacak? Solgun kamera bunu oynası çok dert olur mu bizim için? Bu kart sıkıntı ya her türlü, aynen geldi.
Ya az sonra şu kart hiçbir şey bufflayamayacak. Belki bunu oynarım falan diyordum da.
Sıcakmış.
Hiçbir ekipmanı bufflayamıyor yani. Ama ne oynadığına göre her türlü bunu oynayabiliriz ya. Bu kart çünkü bazen ulan ya yeter. Yeter. Hadi sen yine pas geçsene. Az önce yaptığın gibi.
Şan için.
Belan olmaya geliyor.
Karşıma çık.
Kanka ne oldu ya? Az önce pas geçiyordun. Ben mi freeze atar mıyım? Atarım bence. Attım bile. Freeze attım çünkü şu an Samira'yı sen korumam benim çok işime yarayacak gibi hissettim. Ne yalan söyleyeyim, hatta şunu da yapayım ben. Rakip Nexus'a bir hasar ver. Samira A oldu bu arada. Bir tane daha kart oynasam ben seviye atlayacak. Bu karttan bir tane daha alacağım diye oynadım bu arada. Şimdi saldırınca alacak ya. Yani bir kontrol destesi oynasan sanki Bandle City Targon iyi bir tercih değil genel olarak ama. Tabi adamın da bildiği vardı, şimdi çok da bir şey diyemedim. Şunu bir oynayalım. Hemen Samira kardeşimiz seviye atlasın. Aynen. Oy.
Kozum tükendi mi sandın?
Aynen öyle.
Neden bileklere çalışıyorsun?
Ya şu kartları ellemedi.
Elimin altındalar.
Bufflayayım güzelce ya. Lütfen ya.
Bir de <laughs> eğlenceli işte. <laughs>
Eğlenceli işte. Abi biz niye Ornn çekemiyoruz? Biz aptal mıyız? Şunu bir işleyelim. Sonra rakip Nexus'a bir hasar verelim. Sonra şunun yağmasını tetikleyelim. Bu arada fütursuzca oynuyoruz ama umarım herif bizi cezalandırmaz şu an böyle oynadık diye.
Para gereksiz riskte değil, müşteri de.
Oy, animasyona gel ya. <laughs> Mükemmel değil mi? Bu arada bunlar çok iyi. 7'ye 5, 7'ye 5. Şu karttan bir tane daha olabilir. Bu kök kazıma kartı var ya. Semavi darbe. Bunu oynarsa bu arada gerçekten semavi bir darbe almış gibi oluruz. Okey, tamam. Sıkıntı yok. Şu üçü de saldırıyoruz. Bu kuş arkada kalsın. Kuş çünkü az sonra sıkıntı abileri bloklayabilir. Şimdi buradan ne alacağı da önemli çünkü. Başka bir şey oynadı mı herif? Hiçbir şey oynamadı bu arada. Direkt bunu oynuyor.
Yıldızların bize anlatacakları var.
Yani bedelini azaltmadı eğer ne aldıysa.
Ocağa.
<clears throat> Bu arada bir sonraki tur Samira ile silahlanabileceğiz. Bize şimdi bir tane şey verecek. Bir bu var, bir bu var. Tak tak. Silahlanacağız.
Bittin sen.
Kesin Samira'ya bir şey yapıyor ya. Abi yeter artık, ağlayacağım ha. Abi bu silah ne kadar güzelmiş lan. Ben burasını görmedim. Ya çok düz bir tasarım var ama acayip hoşuma gitti. Ha, sersemletiyor. Tüh. Yani vursam da şeyi alsam iyiydi ya. Gösteriş alsam iyiydi.
Çek seni patlayacak.
Bu hiç olmadı şu an. Ben yine de bunu oynayacağım. Şimdi silahlarız falan.
Kaysa, lütfen bize bir öykü anlat.
2 kart kaldı.
Dağın ruhu ocağında çalışıyordu.
Aynen öyle. Ocakta çalışıyordu Ornn'la beraber. <laughs> Bu arada şu an fast bir şekilde şey yapabiliyoruz. Bayağı iyi.
Uzak diyarlar, galaksiler bir arada.
Mükemmel bir olay. Fast bir şekilde şey alabiliyor olmamız. Tamam, okey, çok iyi.
O hangi?
Bu adam şu an kendi başının ne geldiğini farkında değil.
Peki ya bu?
Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Şimdi bir kere Samir'e zaten şey vereceğim. Rakip çeker vereceğim. Bu bir. İkincisi. Şimdi ben bununla bunu çekeceğim. Bu var. Bunun da 3 atak gelse 7 oluyor. 7. Bunlar bunu zaten bloklayamıyor. Tamam, okey. Bunu şuna vereceğiz. <laughs> Ben plan yaparken herif teslim oldu. Niye teslim oldu ya? Herif anladı bence silahlanacağımızı.
Bir dahakine daha çok mu risk alsak?
Teemo Caitlyn. Sanırım Teemo Caitlyn'e karşı iyiyiz ya. Bir sürü freeze'imiz var ya. O bizi kurtarabilir. Şu çok iyi, önemli bir kart. Bunları atıyorum, diğerleri. Tempo birim lazım bize şu an. Freeze olması da iyi. Abi Ornn sen neredesin ya? Tanışma memnun oldum ya. Ornn destesi yaptık. Allah Allah. Bir seni de görseydik. Reis. Hoş geldin.
Çabucak.
Ornn'a böyle karşılama yapmak istedim gerçekten. Ya siz de şu Teemo'yu bir kere çekmeyin be. <laughs> Vallahi bir kere de şu deste bir Teemo'yu çekmesin arkadaşım. Ben oynayışı çekemiyorum bu arada. Bırak Teemo'yu ilk elde oynayamamayı. Teemo'yu böyle oyun boyunca falan çekemiyorum. Çok başıma geldi. Teemo Caitlyn oynarken. Bu arada Noxus Board'unun krallığı ne kadar güzel ya. O müziği falan bile gerçekten insanı böyle gerim gerim geriyor.
Anlamayacaklar.
Samira şu an hiç önemli değil bu arada. Şu an şunu, çünkü bunlar bana Samira'dan daha çok değer elde edecek. O bir kesin. Bu iyi. Kötü değil. Bir can dolduracağız. Az sonra bir tane daha can dolduracağız şununla beraber.
İlk başta bununla saldırabilirim ne oynayacağını görmek için. Hiçbir şey oynamadan önce. Sonra belki duruma göre Samira'yı veya şunu oynayabiliriz. Bu arada Ornn gelmiyor, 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 gelmiyor dedim. İki tane geldi.
Mantarların dili olsa da konuşsa.
Bu oyun bir gün beni hasta edecek ama.
Yeme de yanında ya.
Bir tane şu an ekipman gelse de Samira'ya ekipman basabilsek. Ben bunu çekip öldürebilsem. Çünkü şu an Samira ile bunu çeksem bile öldüremiyorum. Öyle bir derdim var derken bu geldi. Şu ikisini oynayabiliriz. Okey tamam. Bir şöyle normal saldıralım. Bloklayacağını sanmıyorum. Hatta buna mana harcarsa çok güzel. Uy çok güzel, tamam. Sen harca bakayım. Mystic Shot'ı bunu harca. Bu arada Samira'yla kesinlikle bunu çekiyorum arkadaşlar. Tartışmaya açık bir konu değil. Çünkü ben Samira'yla... Ha bu arada okey lan tamam. Samira'ya bunu verebilirim. İlla bunu oynamam gerekiyor.
Adımı duyurmama gerek yok. Namım yürüsün yeter.
Ama ben yine de oynayacağım. Bunu bufflayalım. Çünkü ben eğer bunu çekersem...
Ay, yine kuyuya indik değil mi?
Pardon, bu çok daha önemli bir birim ondan dolayı. Çünkü bundan sonra freezeleyebiliriz.
Bozuk bir şey işe yaramamı bekler.
Bu herife çünkü oyunu kazandıracak, kazandırırsa. Şimdi önce şunu verdik. Tırmığı verdik bir. Sonra bu ablamıza rakip çeker verdik. Yanlış oynamayalım. Aynen. Kafam kaşındı pardon. <laughs> Kafamı kaşıyım.
İzliyor musun?
Sonra bunu çektik. Bunu bedavaya öldürdük. Elimize bir tane daha gösteriş oluştu. Ve bir sonraki tur muhtemelen 3 kart oynayıp seviye atlar. Çünkü ben freeze için şunu oynayacağım. İlk kart zaten buradan var. Bir de bunu oynasam veya şunu oynasam zaten Samira seviye atlıyor. Samira'nın seviye atlaması muazzam şu an 5. turda. Bu hele bu deste için mükemmel. Tam bir tane daha freeze'im geldi bu arada. Bunu oynayacağım ki herif yeni çektim sansın, kafayı yesin. Bu arada buna saldırabilirdi bence ya. Ha, saldırması gerekir miydi bilmiyorum ama saldırabilirdi. Eğer Samira şu an öldürmeyi tehdit ederse bunu oynayacağız. Ha, buff basacak. Okey, ne yapayım, benim de 10 tane freeze'im yok yani, şu an yapacak bir şeyim yok. Şu an bunu oynayayım ki Samira kardeşimiz seviye atlasın. Güzel. Hemen sonra Teemo'yu öldürebilirim.
Alımlı ve acımasız. Tam sevdiğim gibi.
Ya bu level atlama animasyonlarını izlemek sıkıyor mu bir yerden sonra? Bunları ilk böyle şampiyonlar açıklanırken izleyince oha falan çok havalı geliyor da bir yerden sonra bilmiyorum, çok bir anlamı olmuyor benim için her seferinde. Şimdi bir rakip çeker veriyoruz. Bu bir kesin. Bu arada Samira'nın ilk kere vuracak olması şu an mükemmel ha.
Çok eğleneceğiz.
Bu Samira'ya gelebilecek en iyi tesirlerden birisi. İlk kere elimizde sıfır mana olan şey oluşturacak çünkü. Oğlum ben öldüreceğim bunu, inat ettim. Sen rahat ol.
Bir tane daha Freeze'in olabilir. Oyna varsa. Okey, güzel.
Sakın kaçırma.
Herifin de elinde timi olabilir sonuçta ama. Ya da bu çok iyi oldu.
Müfettiş J.S. Hartnell, 6. birim.
Döküm zamanı.
Buna rakip çeker zaten verdik. Ha, bu önemli değil şu an oynamaya değil mi? Okey, tamam. Şöyle yapalım. Sanki bunu oynamam gerekiyormuş gibi hissettim de. Sıkıntı yok. 3 kart sonra bu arada Samira tekrar silahlanıyor ve bizim şu an 2 kartımız var 0 manaya.
Haklarınızı
32 mantar hiç az değil.
Allah'tan çok heyecanlı.
Allah'tan bomba yok ki Samira'yı öldüremez. Bu arada çok iyi az sonra. Tamam arkadaşlar, şu an mükemmel belliyiz. Herifin ne oynayacağına bağlı olarak şu an acayip bir durumdayız. Ornn oynuyoruz, iki tane şey oynuyoruz, seviye atlıyoruz çünkü. Pardon, silahlanıyoruz. Ay, gerildim şu an. <laughs> Hadi Ornn'u böyle masaya bir koyacağım. Tamam, sen Ornn şöyle bir gel bakayım.
Adım Ornn, fazla merasime gerek yok.
Aynen öyle. Oy, ikisinde bir de şimdi şeyi var. Uf, hadi gel bakalım. Bir de şimdi rakip şeker vereceğim ben bunlara. Hadi gel lan. Sal oğlum, bir kere saldırayım lan.
Bakalım da ben
Dur. Samira'ya rakip çeker verelim. Ha tamam. Diğerine rakip çeker veremiyoruz zaten. Doğru. Ben sanki verebiliyormuşum gibi düşündüm de. Bir tane rakibine hasar vurayım.
Sakın kaçırma. Çok heyecanlı.
Silahlandık. Çok güzeliz. Şöyle yapalım.
İzliyor musun?
Hadi bakalım, sonra bir kere daha saldıracağız bu arada. Önce aldığımız için. Oğlum bu komboyu var ya, istesen yapamazsın ha. 10 seviye atladı çünkü şu an bir kere daha saldıracağız. Ve bir de bunun üzerine iki tane Samira'nın spell'i oluşacak elimizde. Bu maç şu an bu desteğiyle oynadığım en iyi maçlardan birisi olabilir.
Sakın kaçırma. Devam.
<laughs> Evet, güzel.
Pat. <laughs> Ben böyle bir yere vuran animasyonları çok seviyorum. Swain'in animasyonunu da çok seviyorum. Böyle masaya vuruyor. <laughs> Onu da böyle çekici alıp pat bir geçiriyor. Ya kanka hadi ya.
Çok eğleneceğiz.
Ya oğlum bırak vurayım be aman. GG.
Aa, Ornn Mirror'lar hep çok hoşuma gider bu arada. Bu arada Kayn Ornn bizden bir tık daha iyi olabilir. Freeze elimde tutmak istiyorum, bir tane Freeze'i. Şunu şöyle bir oynayalım. Çünkü bunun bir tane strike kartı var ya 4 manaya. O her türlü iyi bir kart yani. Eğer Samira'yı bir şekilde seviye atlatabilirsek bu desteden çok daha iyi tempo elde edebiliriz ama Samira'yı seviye atlatmak ilk başlarda çok kolay olmasa gerek. Bunu kesin oynuyorum bu arada. Aa, okey.
Kindle beni seçti.
Vazgeçtim.
O yüzden demirciyim.
Bunu oynasam herifin beleş hata vardı, o yüzden oynamadık.
İşe koyulayım. Dur bir dakika.
Bu arada bana garip geldi herifin bir şey yapması. Ben çünkü Noxus oynuyorum. Bunu öldürmem daha kolay olur falan diye düşünür diye tahmin ediyorum ama öyle bir şey yapmadı. Herif dümdüz oynadı yani.
İçindeki karanlığa boyun eğ.
Tamam, burayı pas geçtik, sorun değil. Şu an 5 manaya Bone Club oynayamıyor. O yüzden sıkıntı yok. 3 manası var.
Sadece bir araç.
Burayı geçtik. Şuradan bir hem işleme buff'ımı alayım hem de şeyimi alayım. Canımı alayım.
Demirciye gitmiş miydin?
Oy, 5'e 4 oldu, hiç fena değil. Bayağı iyi hatta. Keşke 5'e aban veya tırmık gelseydi. Öncü. Şu an bu tur çok sıkıntı. Eğer ben bu turu boş geçersem Bone Club oynayacak. Bone Club oynamasını kesinlikle istemiyorum.
Çekiç, çıkaç, örs.
Buraya şöyle saldırıyoruz.
Göreceksin.
Bunu oynayacak gibi geliyor Bone Club bu arada.
Fiske, imdat.
Kutunun bedeli ağır.
Hala oynamadı. Okey, oynamıyor herif.
Çelik gibi irade için çok dövülmek gerekir.
Demek yok elinde bu arada. Herif oynayacak oynayacak diyorum ama aynen yok. Okey, şu manasını yakması çok iyi. Bayağı iyi.
Sen araçsın, silah benim.
Senin aciz kafan almaz.
Kimle konuştu lan bu? İki silah kendi arasında mı konuşuyor? Bir an Ornn'un sesini benzettim de o diğer sesi. O yüzden şaşırdım. Ben bunu buff versem arkadaşlar 3 artı 3 artı 4 versem bu 5'e 6 oluyor. Bunu öldüremiyoruz. O yüzden saldık sanki burayı ya biz. Bu arada. Şunu manam sırf manam boşa gitmesin diye oynadım bu arada. Belki merak edeniniz de olabilir. <clears throat> Çünkü orada bomboş bir 6-7 manam gidecekti. Hiç istediğim bir şey değil. Şöyle oynayalım. Keyfimize bakalım. Elimde hala freeze'im var. Şu ekstra bir şey yaparsa.
Yakar ama.
Gölge.
Çok güzel bu arada.
Ay, sıcakmış.
Sıcakmış mı? Oğlum sıcak değil, böyle her şey elleme.
Kalplerimiz körün ritmiyle atıyor.
Bu kesin buna var ya şov yapacak, bir şey yapacak bununla.
Çeliğin çınlamasında hikayeler saklıdır.
Şu kartı bence bizim de oynamamız gerekiyor ya. Madem Frejlord oynuyoruz, oynayabilecek en iyi silahlardan birisi herhalde bu. Bence ben de oynamam lazım o kartı. Ne yalan söyleyeyim.
Bu kaça kaç oldu bu arada? 5'e 4 oldu hiç. Hiç az değil. Tamam, şu an Kayn'la ne yapacağına bağlı olarak şey oynayabilir bu arada. Ornn oynayabilir. Okey, oynamadı.
İçinden gelen bir ses.
Okey, çok iyi, bayağı iyi.
Kımıldama.
Şimdi bununla şunu oynayacağım. 5 mana harcayacağım. Geriye 5 manam kalacak değil mi? Aa, Kayn ölüyor. Okey.
Başarısız oldum Zed.
Ne oldu lan? <laughs> Ne oldu oğlum? Allah Allah. Herif bence yanlış oynadı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi deste bu şekildeydi. Yani şunu söyleyeyim, oynadığım birkaç tane oyun böyle aşırı kötü bir şekilde kaybettiğim için onları muhtemelen koymadım. Çünkü bazı böyle çok sıkıcı oyunları koymak istemiyorum. Yani bazen böyle şey başıma geldi. Yani o da nasıl geldi hiç anlamadım ama 11. tura kadar bir oyunda onu koymadım bu videoya. 11. tura kadar hiç ekipman çekemedim. Bunu çekemedim. Yenilikçi demirciyi çekemedim. Aşçıyı çekemedim. Ornn hiçbir işe yaramadı. Bu hiçbir işe yaramadı. Böyle çok garip bir şey oldu. Biraz böyle temponuzu iyi yapabilirsiniz. İyi olan bir deste bu maalesef. Yani çok şu an aşırı güçlü değil. Belki dedim işte Samira Jax'ten daha iyi bir alternatif olabilir gibi düşünmüştüm. Hem şu kartın da gelişiyle beraber. Ama Samira'nın şu nerf'ü çok hissediliyor özellikle bu destede. Birkaç kere başımıza şey geldi yani. Bu elimdeyken ulan bunu şunu rakip çeker oynasam oyun bitecek falan gibi elimde kaldığı çok oldu. Freeze ihtiyacımız gayet iyi. Şu kart bence çok iyi iş yapıyor çoğu oyunda. Yenilikçi Demirci bence mükemmel bir eklenti. Her türlü şu diğer 3 manalı karttan daha iyi bu arada. O net. Şu kart. Piltover'lı Avare var ya, 3 mana diyor. 3 mana önceden bu oynanıyordu. Çünkü Jax'le beraber silah üstadlarını oynayabiliyorduk. Şu an onun yerine bunu oynuyorum ben. Bu çok daha iyi bence. Ki bu verdiği bir can bile bazen çok işimize yarayabiliyor. Hünerli silah bazen elimizde kaldığı oluyor. Hatta çekemediğimiz çok oluyor. Bence bunun yerine belki işte Indari iki kere oynanabilir. Veya işte Freeze iki kere oynanabilir. Belki birkaç tane daha böyle erken birim falan alınabilir. Açıkçası yalan yok. Onun dışında kart çekme kartımızın olmayışı maalesef çok hissediliyor. Yani bir tane şu var. Bu aslında rakip çeker vermesi de iyi. Kart çekmedi ama bir tane kart çektiriyor yani. Çok iki manaya bir kart bazen biraz düşük tempo, yani çok da iyi bir kart çekme kartı değil ama yine de işimizi görüyor çoğu zaman. Bu şekilde. Deste bu şekildeydi. Çekicine kurban olduğum destesi, pardon kurban değil, kurban olduğum destesi. Umarım desteği ve videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorumlarınızı benimle paylaşmayı ve tabii ki de kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.